Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da size gizli yerleri göstereceğim. Yeah. Şimdi <coughs> ilk başta birazcık kaydıraktan kaymak istiyorum. Hop. Çıkar mısın? Burada birazcık dinlenelim mi? Bence hemen videoya geçelim. Şunu. Bu ne lan? Evet. O ses içinde dönecek. İşte ya. Aa bak burayı hiç bilmiyorum mu? Aa düştük. Burası buraya çıkıyor. Oha nasıl? Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Bir gizli yerde öğrendim. Buradan gidiyorsun. Buraya varıyorsun. Ben nereye gidiyorsun? Neyse arkadaşlar. <coughs> Ben ev kameralarında ilk başta şu evden başlayalım. Bir evin kasasını size göstermek istiyorum da. Arkadaşlar bir de ben boyumu küçültürken <coughs> like ve abone olmayı unutmayın. Aa, zaten bu karar size kalmış bu arada. İsterseniz atın, isterseniz atmayın. Ama atarsanız bizim mutlu edersiniz derim de evi sildim. Yok silmemiş. Evin kapısı açık. Neyse arkadaşlar. Bu eve geliyorsunuz bakın. Şuradaki çiçek. Bakın. Hemen şuradaki çiçek. Bakın. Bakın burada bir yer açılıyor. Evin kasası burada. Diyeceksiniz nasıl çıkacağım? Buradan çıkamıyorsunuz. Ben denemedim ama şuradaki yeşile basarak çıkabilirsiniz. Bakın şuna tıklayacağım. Bir kapı.
Geliyorsunuz kapıdan içeri giriyorsunuz. Şurada basıyorsunuz böyle. Sonra şurası açılıyor. Yine göstermek istiyorum. Bakın. Hemen açıldı. Hadi kasaları soyalım. Money.
Öyle gitme işte, öyle gitme. Şuna basarak git, daha iyi oluyor bak.
Bu evin gizli yeri var dedim. Arkadaşlar bu evin kasasını herkes biliyordur. Ama size bunu göstermek istiyorum. Bakın. Bu. Ben gizli yere mi gizli?
Gizli.
Arkadaşlar işte burayı gösterdim.
Gözükülmesin.
Merdivenden ilk geliyorsunuz. Şurada bir çiçek var. Böyle. Diyeceksiniz ki görünmüyor. Ama iki yer var. Buradan yani sizi bağlamak istediklerinde kaçabilirsiniz. Durun bir evin kasasını. Ama kırıldı. <coughs> Neyse. Arkadaşlar bir de burada da var. Burada küçücük kısmı. Ama lan ödüm battı. Bombayı elime alayım.
Patlar patlar.
Kız var kız. Ben burada.
Patlar.
Oo çok kötüydü.
Öyle gitme.
Tamam arkadaşlar. Bu iki evi denedik. Şimdi başka evlere bakalım. Evin gizli yeri falan yok. Kasasını soyalım ben. Yok ya.
Kasasını soy. Ha, bu evi soysun. Şu hıza bas lan hıza.
Aa! Arkadaşımın
Erkekler en çok bu evi yapmayı seviyor ya. Niye acaba?
kasası nerede?
Şuradaydı lan. Şu yere git lan.
He doğru ya, ben de unuttum ha. Şuradan arkadaşlar.
Aşağı in aşağı.
Buradan.
Şu musluğun oraya git.
He doğru doğru şuradan.
Heh.
Evet arkadaşlar buradan da çıkıyorsunuz. Ama buradan kasasını soyuyorsunuz. Bak, çıkamıyorum. Heh. Şuradan gideceksiniz. Şu ortadan. Musluğun oradan. <coughs> Aa, bakalım. Tamam yok bakmayalım. Umut benim yaptığımı öğrenirse.
Bu evin kasası yok herhalde lan.
Lan bu ne lan? <coughs> Bu evin kasası soymayacağım, evi göstereceğim. Zaten kasası.
Oh my god.
Kartal kartal. Arkadaşlar Alves cevapları izliyorsanız biz ikiyi izledik bu arada.
Kız bir evin rengini değiştiriyor, bir değiştirmiyor.
Biz dedik neydi ya?
Kartaldan korkuyor Theodor.
Evet, Theodor kartaldan korkuyordu. Bakın böyle diyordu. Kartal, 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 kartal. Durma, durma, durma diyordu. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben gideceğim, ekmek alacağım. Oradan ablam size gizli yerleri gösterecek.
Evet arkadaşlar.
Daha yeni başladın eline değil mi? Telefonla ne diyorum yok.
Abo içeride. Nereden girebiliriz? Buradan girebiliriz.
Tuana yapacağım karakteri.
Bak evet. Evet. Kız nerede?
O erkek kız.
Açamıyor işte. Arkadaşlar ayakta uyuyor ya resmen. Sonra bu evin kasasını soydu mu? Ben bir bakayım ya.
Premium.
Çok kolay yerde kasası üst katlı.
Ama premium bu.
He, premium ama ya. Bunu bozukta yapmışlar.
He.
Oh my god.
İçeride.
Ben de arkadan girerim.
Bu evin kasasını biliyor musun?
Lan nasıl çıkacağım?
Boyunu büyütsene. Boyunu büyütsene.
Ya büyütmek istemiyorum. Bahçesi.
Güzel bir şeydi. Neyse ben kurayım bari. Yok kalsın.
Evini kilitlesene geri.
Ha, ama bunun evlerin kasası yok ya. Ha, neyse. Arkadaşlar bu evin kasasını göstermeyeceğiz. Buraya giriyoruz. Burada bir yer var ama
Ben bin kere denemiştim. Olmadı işte.
şunu küçültemiyoruz muyduk ya? Bak şurada. Heh. Oraya tıklıyoruz. Kasamız buradadır. Arkadaşlar bir de şunu biliyor muydunuz? Şunu silelim. Şuna tıklıyorsunuz. Arkadaşlar bakın. Bunun ne işe yaradığını ben azıcık biliyorum. Koydunuz ya bunu. Bunu koyduğunuz rengini seçebiliyorsunuz. Ne? Bir dakika arkadaşlar. Ya dur.
Ben bu avatarın
Ya dur ya.
bunu Tuana yaptı tabii ki de bakmıyor.
Evet arkadaşlar, like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bye.